Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Konya Büyükşehir Belediye'mizin çok güzel bir projesi Medeniyet Okulu ve şimdi kütüphaneler üzerine konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Mehmet Ali Hacıgökmen konuğumuz. Peki neyi konuşacağız efendim? Konya'da ilk kütüphane kurucusu Şemsettin Altunapa'dan konuşacağız. Değerli hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
İkindi sohbetlerindeyiz. Bugün konumuz bu. Öne çıkan başlıklar neler olur, neler demek istersiniz?
Evet, şimdi Konya olunca 13. yüzyılda yaşayan büyük devlet adamı ve Konya'daki kütüphane kurucusu Şemsettin Altunapa bizim esas konumuz bugünkü.
Evet.
Şemsettin Altunapa 13. yüzyılda yaşamış önemli bir devlet emiridir ve önemli Konya'da imar faaliyetlerinde bulunan birisidir. Ve bizim kütüphaneler haftası olmasından dolayı da Konya'daki ilk kütüphanenin kurucusudur diyebiliriz. Tarih 1202'li yıllarda elimizdeki vakfiyede onun bir kütüphanesinin varlığını biliyoruz. Bu vakfiyede şöyle bir bilgi geçer. Medresede bulunan bir talebelerin, öğrencilerin faydalanabilmesi için her ay 100 dinar ayrılması ve bunun için de kitapların medresenin kütüphanesine alınmasını istemiştir. Aynı zamanda kütüphane oluştuktan sonra da isteyen para karşılığı, yani kitabın miktarı ne kadarsa, meblağ ücreti ne kadarsa onu bırakıp emanet alabilme şartı da getirmiştir. Yani Anadolu'da ilk kurulan kütüphanedir diyebiliriz. Bunun dışında Konya'da tabii ki sadece bu Altunapa Medresesi, yani bugünkü İplikçi Camii'nin bulunduğu yerdeki o medresede bulunan kütüphane dışında birçok bölgelerde de birçok yerde de kütüphane vardı 13. yüzyılda. Bunun en başında tabii ki Bahattin Veled, Sultan Ulema Bahattin Veled Konya'ya geldiğinde ilk o geldiği yerdir orası. Eflaki'nin söylediğine göre yaklaşık 300 deve yükü kitap getirdiği söylenir. Tabii ki bu doğru mudur bilemiyoruz ama nihayetinde Sultan Ulema büyük bir kütüphane ile Karaman'dan, Lalende'den geldiğini biliyoruz. Onun dışında diğer bir kütüphane merkezi ise Konevi'dir. Sadrettin Konevi'nin zaviyesi ve orada da İbnül Arabi'nin kitaplığı vardır. Mecdüddin İshak, meşhur vezir Mecdüddin İshak'ın da kitapları da Sadrettin Konevi'nin kitaplığına gelmiştir. Bu da ikincidir. Onun dışında yine Mevlana Zaviyesi'nde, Mevlana'nın medresesinde de yine büyük bir kütüphanenin varlığını biliyoruz.
Onun dışında tabii <clears throat> Konya'da kütüphanenin varlığını Atabekiye Medresesi'nde var. 1270'li yıllarda kurulan büyük bir kütüphanenin varlığını biliyoruz yine. Onun dışında yine Kutlu Melek Hatun adlı birisi var. Onun da bir mescidinde, zaviyesinde bir büyük bir kütüphanenin varlığını biliyoruz. Aynı zamanda Alaaddin Tepesi'ndeki camide de bir kitaplığın, kütüphanenin varlığını biliyoruz. Hatta oradan bazı kitapların Mevlana kütüphanesine de aktarıldığını biliyoruz. Evet. Bu bahsettiklerimiz 13. yüzyılın kitaplığıdır. Evet. Yani 13. yüzyıldaki Konya'nın durumunu bu izahattan bile kısaca anlayabiliriz.
Efendim yine çok değerli bir konuğumuz var. Biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığı 51. Kütüphane Haftası şu anda etkinliklerle devam ediyor. Konya Büyükşehir Belediyesi Müze ve Kütüphaneler Müdürümüz Hasan Yaşar Bey ile birlikteyiz. Yoğun programlarınız var Hasan Bey. Neler demek istersiniz?
Evet, dolu dolu bir kütüphane haftası icra ediliyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda Kültür Park'ta okuma etkinliği gerçekleştirdi Büyükşehir Belediyesi. Yaklaşık 1000 tane katılımcı oldu. Ücretsiz kitap dağıtıldı. Evet. Ve kitapla, okumayla dolu dolu bir hafta geçiyor. Bu hafta çerçevesinde de Konya'yı konu ediyoruz biliyorsunuz İkindi sohbetlerinde. Kütüphane haftası olması münasebetiyle de Konya'nın ilk kütüphanecisini konu ettik. Şemsettin Altınaba'yı. Selçuklu tarihçimiz Mehmet Ali Hacıgökmen hocamız anlatacak inşallah. Yani kütüphane bir medeniyet demektir. Dolayısıyla 13. yüzyılda kütüphanenin olması Selçuklu'nun bir medeniyet merkezi, bir medeniyet şehri, bir başkent olduğunu tescilliyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşça kalın.